Öncelikle merhabalar. Ben Murat Üstün. bin dokuz yüz seksen bir Bursa doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İthalat İhracat ve aynı zamanda Anadolu Üniversitesi İşletme mezunuyum. iki bin bir yılından beri mobilya sektöründe ithalat, ihracat, pazarlama ve satış bölümlerinde çalıştım. Son üç yıldır da Atölye Home koltuk firmasında ihracat müdürü olarak faaliyetime devam etmekteyim. Atölye Home firmamız iki bin dokuz yılında faaliyetine başlamış olup beş bin metrekare alanda altmış çalışanımız ile iki yüz elli takım modern oturma grupları üretmektedir. Üretimimizin yüzde otuzu yurt içi pazarlara, yüzde yetmişi de ihracat pazarına satışı yapılmaktadır. Öncelikle Afrika ve Avrupa pazarlarındaki açığımızı kapatmak istiyoruz. Bu bölgelerdeki uluslararası fuarlara katılıp aynı zamanda yurt dışı seyahatleriyle satışlarımızı desteklemek istiyoruz. Derneğimiz İMİDER kurulduğu günden beri çok başarılı çalışmalar yaptı ve yapıyor. İhracat ile ilgili birçok konuda bütün ihracat çalışanlarının fikirlerini özgürce paylaştığı bir platform oldular. Yaşadığımız sorunların çözümlerinde olsun, ihracatla alakalı bütün konularda ilk kapımız İMİDER'e, Başkanımız Eyüp Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.